Yani bir şey daha var ama diyeyim mi demeyeyim mi? Yazdım zaten demesem ne olur bakarsınız ama 36. da bu var ya bu Allahu salli ala seyyidina Muhammed ve mu ala seyyidina Muhammedin illezi ma ulide fil vücudi ve lem yücet misluhu kattu O Muhammed gidiyor sallallahu aleyhi ve sellem Varlık aleminde misli doğmamış kıyamete kadar da misli bulunmamış Bu kadar Bu lafız ama Arapçalarını okumakta fayda vardır. Ne diyor biliyor musun? İmam-ı Becuri Hazretleri büyük bir zattır. Becuri, allamedir yani. Bu zatın beyanı var. Ömründe bir defadaki bu salavatı okuyup da bir kul cehenneme girerse Allah'ın huzurunda beni yakalasın diyor. Bunlar büyük işler. Büyük iddialar bunlar. Bunlar ilham meselesi. Allah'tan bilgi almadan konuşulacak laflar değil bunlar. Beni diyor Allah'ın zorunda felyak bizni beyneye değille azze ve cel. Tutsun beni diyor. Tutsun yalancı mı desin? Bir kere ömründe okuyan. Hey gidi bu sohbetlere gelenler. Hey gidi bunu dinleyenler. Kazançlara bak, kazançlara bak kazançlara. Nereden biliyor bu millet duymamış ki? Duymamış. Bu kadar insan var. Şimdi bunu bir de duyup da nasip olmayan var ha. Şimdi içinizde öyle adam var ki mesela bunu burada duyacak, bir kere bile okumadan ölecek. O da var.